Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün BBL FUT maçının analiziyle karşınızdayım. Birlikte önemli roundları izleyeceğiz ve taktiksel olarak roundları, yapılan hataları ve iyi oyunları analizlemeye çalışacağız. İki taraf için de çok önemli bir maçtı. Eğer BBL kazanırsa playoff'lara kalmaya hak kazanıyor. Son maça kaldı. Ama FUT için de playoff'ları garantilemiş olmalarına rağmen çok önemli bir maç aslında. Çünkü kaybederlerse 6. bitirip Liquid ile eşleşme şansı var çeyrek finalde. Ve onlar da kazanıp 5. bitirmek istiyorlar ve çeyrek finalde Giants ile karşılaşmak istiyorlar. Yani en azından kağıt üzerinde ben böyle bir istekleri olduğunu düşünüyorum. Zaten çekişmeli bir maç olacağı çok belliydi. Bakalım sonunda ne olmuş? Spoiler vermeden hemen analize geçiyoruz. Hiçbir skill atmadan.
But they're ahead of it.
Burada çok iyi reaksiyonlar var. Ve BBL 2 saniye kala Killjoy ultisinin bitmesine mükemmel bir spray transfer atıyor. İlk olarak kompozisyonlara bakalım. BBL aslında Loud kompunu tercih etmiş. Lock-in turnuvasında bu metayı Loud getirmişti. Tek initiator Skye'ın olduğu ve Harbor Viper'la iki controller kullandığınız ve Jett Killjoy ile beraber zaten çoğu map bu kompozisyonu oynuyorlardı. FUT'un kompozisyonuysa yine benzer bir kompozisyon ama Jett KAY/O, Astra, Viper ve Killjoy'den oluşuyor. Tek initiator'ları KAY/O. Aslında çok fazla görmediğimiz bir kompozisyon. Bence FUT'un oynadığı kompozisyon oynaması daha zor ama oynayabilirseniz gerçekten güzel bir kompozisyon. Bakalım maçta neler olmuş.
Curious actually if BBL have the awareness.
Dördüncü round'dan başladık. BBL tarafı A tarafının savunmasına daha ağırlık vermiş.
Bait here. The other round.
FUT şu anda pasif bir default yapıyor.
They may have
Önce A main'den bir info çektiler ve ardından haritanın 3 bölgesinde de mid'de de, A main'de de, B main'de de info çekmeye çalışıyorlar.
really determined the swing here. Can play themselves a little bit of a buffer on his foot. One. Another way though.
Bir agresiflik olursa cezalandırmak için bekliyorlar.
Substantially different look. Coming in, clearing as they go, checking those extra.
Burada bir flash peek geldi A main'e.
It looks like maybe that Blade Storm will be
Info kesmek için B'den bir take it back alındı. Ama burada dakika 1.06'da BBL'in aldığı info çok önemli. B'den aslında kimsenin olmadığını, bu fake smoke'un gerçekten bir fake olduğunu alıyorlar ve tam bu sırada gördüğünüz gibi burada bir kurt açıldı ve mid'den de mutlak info alındı bu sayede.
5% as well. 5%
Ama kurt da kırıldığı için mid'de birilerinin olduğunu biliyor ama zaten burada BBL'de Jett'in aldığı info çok değerli olduğu için gördüğünüz gibi Skye direkt A tarafına kayıyor şu anda, rotasyon veriyor. Ve zaten mid'de zayıf bir info alındı. B'yi komple kapatmış durumda. Burada da Harbor'dan çok iyi bir aslında durdurucu wall geldi.
enough to side where they've invested their utility towards R.
Ve bu da rotasyon verilmesini sağlıyor A tarafına daha da fazla ki zaten iki sentineli Viper ve Killjoy ikisi de A'da oynuyor.
That utility. Jet at least.
Yani aslında BBL'in istediği bir senaryo bu şu anda. Pasif default sonunda direkt execute atacak FUT takımı A side'a ve söylediğimiz gibi B tarafından
Get tagged up. Get like a bloodbath. Threes through this.
No tap on this the orb either, so go dry into the shell.
gelen çok yüksek info. Hem de burada çok net infolar alınıyor. Bu yüzden hemen üçlendi zaten A tarafı. Burada aslında Perfect Execute'da tam şu senaryo, tam şu açıda gözüküyor aslında. Aslan'ın durduğu açı güzel bir açı ve aslında şuraya bir pull atıyor FUT takımı. Hemen soluna düşecek birazdan, izletiyorum şu anda.
The orb either.
Buraya düşen pull, bu çekme Aslan'ı etkilemediği için ilk Jett'in entry'sini buluyor.
This year, I hope they'd cause
Çok basit bir şekilde düşüyor gibi maalesef. Ama burada trade'ler çıkıyor ki zaten çok kalabalık olduğu için BBL site'da hem Viper Smoke, Viper zehri hem de Killjoy skill'leriyle sokmamayı başarıyorlar.
to rotate. They had it. This is just power at this point. Yes, the smokes are in. Knife goes through, but they haven't really dealt with the front lines. This is
20 saniye kaldı. Hala gördüğünüz gibi girişte zehir söz konusu. Viper'ın zehri yerde. Turko 3 tane kill aldı. Savunmada bildiğiniz gibi rotasyon sayesinde gelmişti Turko buraya. Bunun sonucunda 3 tane rotasyon yardım skoru buluyor.
Digs his heels in there. I thought he might not. Seeker confirms it. And the captain's in all kinds of
Burada Connector'dan gelen Sochni direkt son kill alıyor ve gerçekten güzel bir savunma görüyoruz. Aslında BBL'in burada en iyi yaptığı şey round ortasında haritanın mid ve B tarafından çok iyi infolar çekip buna göre bir risk alıp A'ya rotasyon vermeleriydi ve bu da işe yaramış oldu. Evet, 16. rounda atladık. 5-2'den sonra üst üste 8 round aldı FUT Esports ve güzel bir comeback gerçekleştirdi. Bu roundda çok kritik olduğunu söyleyebiliriz. BBL 5 kişiyle birlikte B'ye bir execute atma hazırlığında.
But moving up towards this cracks is there.
FUT Esports da burada B main'de 3 kişilik bir contact play yapıyor ve burada shift ile açılıyorlar. Hiçbir skill atmadan.
Be indicative. They've got to know there's something behind this, but they're ahead of it.
Oh my god.
They have no idea. BBL again, the surprise of their life, but they handle it well.
Burada çok iyi reaksiyonlar var
Three
It out.
ve BBL 3 skor alırken FUT Esports 2 skor bulabiliyor ve 3'e 2'ye geliyor şu anda durum.
bests fallen, and they get to go. Three of them still standing. Aslan down to 5 HP, but he can maybe get healed up from Turco potentially.
BBL'in kesinlikle alması gereken bir round, maça ortak olmak için.
Yeah, that's the plan. I'm going to come in.
Killjoy ultisi atıldı ve bu Killjoy ultisi bittiğinde rahat bir şekilde artık girebilir. Bir de Molotov atmak için geriye gitti burada.
So
Muhtemelen şuraya bir Molotov atacaktı ve buradaki tek yapı olan burayı da kapatacaktı buradan. Ama burada Mosh gerçekten maçtaki gerilim bu kadar yüksekken çok bireysel olarak çok iyi bir hamle yapıyor. Ve hiç beklenmedik bir 2 saniye kala Killjoy ultisi bitmesine mükemmel bir spray transfer atıyor.
The wall. He's thinking about it. Oh, the timing! Aslan 5 HP!
<laughs> Gerçekten çok iyi.
Didn't get healed, and now he's got it all to do.
Burada Aslan da uzakta olduğu için trade alamıyor ve bir anda 2'ye 3'ten 1'e 2'ye geliyor round ve
One detained, he knows he can get close, but does he expect the second man here? The machine and a captain.
the turret on a break line of sight.
5 HP'si var Killjoy'un burada.
Oh, he's got him. Gets tapped.
Round'u yoktan var etmek dediğimiz hamlelerden bir tanesi.
You're probably a dead man walking. What a go, though, from Aslan.
1'e 1'e geliyor ama hem infosu yok hem de canı az.
1v1, not going to happen. And it holds them back.
Zordu zaten burada kazanması. Burada gerçekten mükemmel bir oyun izliyoruz. Bu seviyeye yakışır bir oyun olmuş bence. İkinci haritadayız. İlk haritayı FUT Esports kazandı. 1-0 yaptı durumu ve ikinci harita BBL'in seçtiği harita Haven haritası. Burada BBL tarafı default dediğimiz kompla oynuyor. Jett, Sova, Breach, Omen ve Killjoy en çok gördüğümüz kompozisyon zaten. FUT Esports ise burada Sova yerine Gekko oynayarak bir şeyleri fark yapmaya başlamıştı zaten. Daha önceki maçlarında da bu kompozisyonu oynamışlardı diye hatırlıyorum. O yüzden iki tarafta aslında sürpriz yapmadı diyebiliriz. Burada ilk pistol roundunu FUT kazanmayı başardı ve şu anda bonus roundlarını oynuyorlar. 3 tane Bulldog ve 1 Vandal'la beraber.
It was cracked.
Pistol'deki Krax'ın iyi performansından dolayı tabii Gekko ultisi gelmiş durumda. Bu da game changer olabilecek bir ulti. A-Long'dan info çekmek için aldı ama direkt kırdılar bu Gekko Recon'unu.
Didn't actually cat players.
Yavaş yavaş B'ye ilerliyor. Şu anda B retake durumunda sadece bir alarm botla B'yi salmış durumdalar.
İki kişi C tarafına yakın oynuyor ve A'yı da yakın almış durumdalar. Yani A main'de çok erken bir infoları var. Burada bir crossfire yapmış durumdalar. Burada Breach de muhtemelen çok hızlı bir şekilde A-Link'ten rotate verecektir. Burada tek bir alarm botları var B'yi tutan.
Free up that third.
Ve burada Killjoy'dan bir Molotov geliyor. Bu alarm botu da Killjoy Molotov ile almış durumdalar ve bilmiyorlar tabii ki burada başka Molotoflar vesaire var mı. Skill'ler atıldı. Gekko skill'leriyle içeri girildi.
On a platter. Might keep her on the watching him deny that's in.
Kankuş'a kurduruluyor ama Breach'ten hemen bir patlat geldi ve burada plant alınamadı.
Yeah. He does get denied. Okay.
Burada Omen TP'siyle içeri girdiler ve Gekko ultisi kullanıldı.
Nearly done. Second person <laughs> is fallen. And there's that over.
Bunu size Shorts ve TikTok videolarında göstermiştim.
Yeah, this
Eğer Gekko ultisini bu şekilde kullanıp daha sonrasında kendinize getirirseniz bu orb'u farmlayıp tekrar 10 saniye sonra kullanabiliyorsunuz.
really does get control of the side. How far do you put it not
Krax da burada bunu uygulamış.
It brings
Burada zaten agresif almıştı BBL tarafı A main'i ve bir tek daha başlamadan arka taraftaki iki tane Killjoy utility'sini kırıp aslında bir pressure veriyor ve bu burada post plant savunmasını ikiye bölmüş durumda. Artık Jett ve Killjoy arkaya bakmak durumundalar.
break it.
Burada BBL'in yaptığı buradaki oyun iyi aslında. Yani garajdan çıkacak Killjoy, C'den açılan Omen ve A'dan zaten yeri bilinen Jett burada birlikte oynamak adına bekliyorlar ve senkronize oynamaya çalışıyorlar. Bu sırada A-Link'te de onların oyununu bekleyen Sova ile Breach var.
Gets a little bit of play into this, but there's still a player watching.
Burada Omen kaybediyor bu fight'ı ama Jett kazanıyor.
Potential the Kiwi now. Next challenger falls. Okay, game on, BBL.
Burada Killjoy da kazandı.
Try to
Aslında burada yaşanan retake girişimini BBL tarafı kazandı. Burada yapılması gereken tek şey birlikte buradaki iki oyuncuyla beraber içeri girmekti. Burada bir trade kaçmış diğer tarafı izlerken. Muhtemelen karşı taraftan peekleyebileceğini düşündüğü için bu cross'a bakıyor şu anda Turko. Yani tam bu peekte Mr. Foley'nin peekleyebileceğini düşünüyordu herhalde. Oraya kilitlenmiş durumda. Yani burada bir trade'li bir birebir değişim aslında durumu 3'e 1'e getirecekti ve Killjoy ve Jett'in çok daha rahat bir şekilde site'a girmesini sağlayacaktı.
get a little bit of.
Evet, burada Mr. Folin de Frenzy ile gerçekten çok iyi oynamış. Daha Jett'le Killjoy B side'e ulaşamadan A-Link'teki iki oyuncu da düşmüş oluyor.
They're going to find Turco.
Ve 2'ye 2'ye getiriyorlar durumu.
Has to get their TP take.
4'e 2'den bir anda 2'ye 2'ye geldi ve güzel bir TP ile ekstra bir oyunla Mr. Folin bir skor daha buluyor. Burada kontak bir oyun var. Bu oyuncunun kontağını sıkmaya başladığında bu oyuncu direkt peekleyecek ve cross çevirmesi tek kalan oyuncu için gerçekten zor olacak. Bunu siz de yapabilirsiniz maçlarınızda, birlikte giriyorsanız arkadaşlarınızla.
Looking just
Burada sıktığı gibi biliyor aslında Kutu de burada kontak bir play olabileceğini döndürüyor ama tabii buna reaksiyon vermek gerçekten zor. Burada avantajlı olan Ata Kaptan da son skoru buluyor.
for another. The timing, the spacing, the swing.
Ve 3. roundunu kazanıyor FUT. Bonus roundunu kazanmak gerçekten böyle maçlarda çok kritik. Yani inanılmaz bir ekonomi, ulti orbu ve psikolojik momentum kazanıyorsunuz. Ve bu maçın sonucunda da FUT galip geliyor ve bu seriyi 2-0 kazanmış oluyor. Böylelikle BBL playoff'lara kalamadı maalesef. Karmine Corp ilk haftaki yanılmıyorsam Karmine Corp maçı gerçekten kritik bir önem teşkil etti aslında bu durumda. Gönül isterdi iki temsilcimiz de Playoff'a kalabilseydi ama maalesef FUT yoluna tek başına devam ediyor. Onları da güzel oyunlarından dolayı tebrik ediyorum. Ve Giants'la eşleşiyorlar. Çeyrek final maçlarını Giants'ın karşısında oynayarak başlayacaklar. Ben şanslarını yüksek görüyorum. Yine playoff maçlarında oynandıkça analizleyip sizinle paylaşmaya devam ederiz. Bu güzel maçın hatırına videoyu beğenip yorum atabilirsiniz. Bu sayede destek olup bu videonun diğer Valorant severlerin de karşısına çıkmasını sağlayabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni yeni bu tarz videolar çekmeye başladım. Eğer destek olmak isterseniz bunu yapmanız yeterli. Sonraki analiz videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hiçbir skill atmadan. Burada çok iyi reaksiyonlar var. Ve BBL 2 saniye kala Killjoy ultisinin bitmesine mükemmel bir spray transfer atıyor.